Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bomba bir videoyla karşınızdayım. Minecraft ile ilgili bomba bir video. Buradan back'e basıyoruz ve 12.1 Alpha Build bir sürümü geldi arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti bu sürüm. Size şöyle bir göstereceğim. İlk önce Creative modda göstereyim. Şöyle. Sadece saçma şeyler yazarım işte. Flat'ta göstereyim arkadaşlar. Şimdi ilk önce eğilme ve zıplama ve hızlı koşmak geldi. Şu ileri tuşuna iki kez basarsanız, buna önce temel şeylerden bahsedeyim. Buna iki kez basarsanız, sonra bir daha basarsanız koşuyorsunuz arkadaşlar. Ve artık zıplama buradan yapılıyor. Buradan zıplıyorsunuz arkadaşlar artık. Buraya basarak ve buraya basarak da eğiliyorsunuz. Bakın. Eğiliyorum şu an. Ve şimdi normal hali. Şimdi <clears throat> bir de ayarlarda bir değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Bu arada skinimi yine değiştirdim. <laughs> Ama skinim güzel yani. Ayarlarda bir değişiklik yapmışlar artık. Şu difficulty kısmında barışçıl, şu an durduğu nokta barışçıl, şu an durduğu nokta easy, şu an durduğu nokta normal ve hard şeklinde şeyler gelmiş arkadaşlar. Bunu Survival'da kullanabiliyorsunuz. Bu ayarlar zaten vardı. Auto jump geldi arkadaşlar ve şey geldi. Swap jump and snap diye bir şey geldi işte. Sonra bu ayarlarda da hiçbir şey gelmedi. Render distance iyi, tamam. Şimdi buradan itemlere geliyoruz. Artık itemlar geldi, yani bu şekilde geldi. En son sürümde bildiğiniz gibi sadece bu bloklar vardı. Ama artık itemlar da var. Ve Golden Apple ve Enchly Golden Apple var arkadaşlar. Ve bakalım başka neler var. Burada saçma bir karpuzumuz var. Burada Blaze Powder var. Burada Blaze Rod falan var işte. Blaze de geldi. Örümcek gözü bilmem ne nedir var.
Burada zaten vardı bunlar. Çiçekler boyamıştım. Burada böyle iksirler geldi. Bunları içebiliyoruz. Bakın bu şekilde olanları şöyle göstereyim. Şöyle hani şu şişe şeklinde olanları içebiliyoruz. Ve şu şekilde olanları kendimize şöyle atıyoruz. Ve mesela gece görüşü attım. Gece görüşü geldi gördüğünüz gibi. Ve şu an sabah olsa da gece görüyorum, lanet olsun. Burayı falan. Sonra şu zehirli patates. Başka ne geldi? Burada bir sürü gördüğünüz gibi şey var. Bu arada setler de geldi arkadaşlar, artık setler de burada. Ama game mode'da giyemiyoruz tabi. Kar topu. Çat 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 çat. Neyse sonra kar topu zaten vardı. En son söylenen. Bot çeşitleri geldi. Bu bot çeşitleri aslında şey. Yani farklı odunlar var yani. Farklı odunlarla yapılan botlar. Yoksa hepsi aynı. Aynı şey yarıyorlar. Blaze yumurtası geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben şunu bir okula öldüreyim. Gel bakayım. Hayvan gibi de ses çıkartıyor bu arada, ses biraz kısayım. Şimdi sesim duyulmaz. Kime şey atıyorsun lan sen? Onun ne oldu şey atıyor galiba. Blaze şey root ne bileyim ben. Night Vision bitiyor. Neyse bitsin bakalım. Bitti. Evet. Ve şu an gece oldu. Blaze'den sonra Ghast geldi arkadaşlar. Ghast. Ve şu an barışçılda olduğum için Ghast gelemiyor. Şöyle kolay alalım. Hatta hardal. Nasıl olsa şeydeyim. Game'deyim. İşte Ghast. Bam. Vuramadım. Bam. Ve bunlar arkadaşlar, şimdi ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Şuradan obsidyen alalım. Ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Şöyle.
Telefonum nerede? Telefonum.
Şuradan. Şöyle. Oh, çekirdek de güzelmiş bu arada. Çekirdek sütü. Bir dakika. Şuradan bir kat daha büyüteceğiz galiba.
Ne uçamıyorum? Böyle uçuyoruz. Kır şunları. Yanlış yeri kırdım bu arada, gördüm onu. Kesin olmayacak ama yine de bir deneyelim. Bence olmayacak. Ben yaptığım için bence olmayacak. Neyse, çakmağımızı alalım. Ve portal. Gördüğünüz gibi cehenneme geldik. Game mode'da cehenneme gelmesi gibi gelmek gibisi yok. Her yer lav. Ben de yakacağım buraları da. Neyse. Yalnız videodayken Nether'da çok azıcık kasıyor. Neyse bir çıkalım oradan. Böyle Nether'a girebiliyorsunuz. Sonra başka ne geldi? Yumurtalardan bir de kedi geldi arkadaşlar. O kavut. Şöyle tatlı bir kedi. Evet, koşuyor. Sen öleceksin şimdi. Kediler de çok tatlı ama öldüreceğim şimdi. Maalesef öleceksin kedicik. Ve başka ne geldi? Burada başka değişiklik yok. Ne geldi? Örs geldi. Arkadaşlar örs. Ve iksir yaptığımız Brewing Stand geldi. Yeah. Kırılın bakayım. Sonra bakalım. Kırık örsler falan var işte. Az kırık, tam kırık falan. Çiçeklerde sanırım bir değişiklik yok. Fidanlarda da öyle ve kafalar geldi arkadaşlar. Şöyle kafalar. Tabela zaten vardı. Çiçek saksısı geldi. Mesela bunu buraya koyuyoruz. Sonra güzel bir tane çiçek alalım. Şundan alalım. Şu güzel bak. Ne oldu? Sonra başka ne değişiklik geldi? Başka burada yok. Burada bir değişiklik var mı? Yok. Şu geldi. Nether'da olan Quartz Ore mu ne işte. O geldi.
Bakalım. Başka ne geldi? Ve XP barı geldi arkadaşlar. Hani normal Minecraft'ta var ya. Altta sizin seviyenizi belirliyor. Bu arada kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Birazdan biter zaten. Sizin barınızı belirleyen şey geldi işte. Mesela bunu attım. XP çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun sayesinde bir sürü XP kasabilirsiniz. Yeah. Birileri öldürünce ya da madenleri kazınca da geliyor tabi, bazılarını pişirince geliyor. Neyse. Başka ne değişiklik var? Kurabiye geldi işte. Değişiklik olarak. Bakalım. Mesela sana bir şey yok. Şunu da açalım. Bunun etkisi yok galiba. Neyse. Başka da arkadaşlar şey. Bakalım başka bir şey var mı? Şunlar geldi. Kuat. Geldi. Başka bakalım. Başka da bir şey yok. Değişiklik olarak. Bir de arkadaşlar Survival'da göstereyim şöyle. Ben de Survival açalım. Yani şu alt kısımda şurada hemen yerinizin hemen üstünde XP barı geldi. Ve şu en sağ üstteki yerde de yiyecek barınız geldi arkadaşlar. Eski sürümlerde mesela 11, 10, 9.1 falan da o sürümlerde biraz oynayayım bu arada. Oynayarak anlatayım.
Yiyecek barı yoktu. Canınızı yiyecek barınızı doldurmuyordunuz. Sadece canınızı dolduruyordunuz yemek yiyerek. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim. Bunda mesela Hunger Games falan bu sürümde açılmıyor. İlla ki diğer sürümü şey yapmanız lazım. Bunu silip diğer sürümü yükleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Bunun da arkasından da belki canım isterse değil de vaktim kalırsa çünkü saat 8, aslında bol bol vaktim var, 12'de açıyorum ben de. Hunger Games çekeceğim. İkinci ya da üçüncü bölümü. Ve 4 falan. Olabilir, neyse. Arkadaşlar bu yenilikten bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir şey de aklıma gelmiyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Herkese oyunlar ve bye bye. Hoşçakalın.